Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Siemens kurutma makinalarından en çok rağbet gören bu 8 kilo A2 artı olan 45W410 modelini tanıtmaya çalışacağım. Yaklaşık bir ay önce ailemin evine de bu modelden satın aldık. Şu an onu çekmek istedim sizin için. Menü şekli şu şekilde, menümüzü görebiliriz. Kendini temizleyen kondenser mevcut. Onun mantığını anlatmaya çalışayım elimden geldiğince size. Şöyle açalım makinemizi. Şimdi kendini temizleyen kondenserde bakın modeli burada görüyorsunuz, 45W410. 2 adet filtre var. Şunlar hava filtresi, hav filtresi. Bu iki filtrenin altında kondenser dediğimiz şurada arka planda kalan, bakın makinenin altında çok hafif görüyor musunuz? Kıl tüy ve şu köşelerde bunları ıslak bir bez yardımıyla her kurutmadan sonra çerçevesini temizlerseniz işte buradan aşağıya düşmüş mesela, bakın. Orada görüyorsunuz. Kondenserde şuradaki bir siyahlık var. O bir metal. Arabanın radyatörüne benzeyen bir şey. Bu iki filtreyi bir şeyin geçmesi neredeyse imkansız. O yüzden aşağıdaki kondansere rutinde bir pislik kaçmaz. Sadece bunun temizliğinin iyi yapılması gerekiyor. Makinede rutin kullanımdan sonra burada biriken kılı tüyü el yordamıyla alıp üfleyip tekrar yerine takıyorsunuz. Artı makinenin şurada su haznesi var. Bunu çıkarıp şuradan suyu filtre eden mavi filtreyi de çekip boşaltıp tekrar filtreyi yerine takıyorsunuz. O filtreyi de göstereyim size. Şu bakın. Hatta burada da görüyorsunuz biraz biraz böyle pislikler var. Bu makinenin kendini temizleme olayı şimdi yaklaşık 3 saat boyunca rutin bir kurutma sürüyor. Bu işte içindeki çamaşırın tabi ıslaklığıyla alakalı bir olay. Sürenin daha kısa ya da daha uzun olması. Buradaki biriken suyu makine bu 3 saatlik dilimde yaklaşık 3 kere 4 kere duruyor. Bir böyle su sesi duyuyorsunuz. Burada biriken suyu devir daim yaparak oradaki şu aşağıdaki kondansere çarptırıp oradaki pislikleri tekrardan yukarıya haznenin içerisine alıyor. Zaten o hazneyi boşaltırken içinde kıl tüy göreceksiniz. Bunlar gayet normal. Yani burada kendi kendini temizleme sisteminde ana kondansere ulaşmıyorsunuz. Yani şurası açılmıyor. Açılmasının da zaten gerek yok işin gerçeği. Ve bu modellerde, yani kurutmaların tamamında bakacağınız şey aslında programların çokluğu değil, enerji sarfiyatı. Ve benim şu anda beni arayarak bana ürün soran müşterilerimi yönlendirdiğim modelde 45W410. Şurada tam modelin kodunu görebilirsiniz.
Bu modelde şimdi ben kendi evimde de IQ700 serisi bir model var. 2017'de almıştım. Fakat eşim gördüğüm kadarıyla bugüne kadar hep sabit olarak pamuklularda kurutuyor. Zaten bayanlar çamaşırları yıkamadan önce malum beyazlar, ara renkler ve koyu renkler şeklinde ayırıyorlar. Burada beyazları tek bir seferde, işte koyu renklileri tek bir seferde, yani kumaş cinsine göre ayırmadan kazana atıyor eşim. Ve sonuçları da gayet olumlu. Hiçbir şekilde kuru çıkmayan bir şey olmuyor. Sadece kızım daha bebekken bu çocukların giydiği tulumların biliyorsunuz kol biyeleriyle yaka manşetleri çok kalın. Onları bir de ters düz yapıp ya kalorifer peteğine atmanız lazım ya da bir daha bir 10 dakika daha kurutmada çevirtmeniz lazım. Yani çünkü onun içerisine hava işlemiyor yani rutinde. Aynı zamanda şöyle bir soru da geliyor. Şimdi ben beni arayan müşterilerin evinde çamaşır oluyor mesela. Çamaşır 9 ya da 10 kilogramlık olabilir. Genelde satıcılar hep size 9 kilogram çamaşırınız varsa 9 kilogram kurutma almanız lazım der ama öyle bir şey aslında yok. Yani bu tamamen fiyatı yükseltir sizin tarafta. Başka bir işinize yaramaz yani. Gördüğünüz gibi bakın bu 8 kilogramlık bir kazan. Fakat çamaşır makinesi kazanına göre çok çok daha büyük. Yani bunun almaması gibi bir durum söz konusu değil. Yani büyüklüğünü şöyle size göstermeye çalışayım. Yani şöyle, çok affedersiniz. 1, kabaca 2, 3, 4 karış kadar, yani kapağın ağız genişliğinden sonra aşağıya yaklaşık bir 15 santim, yukarıya yaklaşık bir 7 santim kadar daha büyüklüğü var kazanın. Yani burada olay zaten çamaşırın takla atarken aradan havanın geçebilmesi olduğu için kazan çapını çok büyük yaparlar kurutma makinelerinde. Benim anlatmak istediğim, burada bir de şunu göstereyim size. Burada mesela dolap kuruluğu, ütü kuruluğu şeklinde seçenekler var. Dolap kurulu dediğimiz, yani ekstra kuru dolap kurulu dediğimiz şey, şimdi ütü için bir tık böyle nemli kalmasını istiyor bayanlar. Dolap kurulu dediğimiz şey katlayıp direktmen rafa koyabileceğimiz şey. Ekstra kuru da daha yoğun kurutma gereksinimi duyduğunuz ürünlerde kullanacağınız. Yani bu üç seçenek sizin işinizi görmüş olacak. Bunun dışındakileri neredeyse hiç kullanmayacaksınız. Belki kısa programı kullanırsınız. Hani acil bir şey gerektiğinde. Onun dışında rutinde bunun dışındaki programların hiçbirisi kullanılmaz. Ne bu modeli alsanız ne de daha üst modelleri alsanız. Bunlar işinize yaramayacaktır. O yüzden işinizi görecek makine dediğim gibi 45W410. Şöyle geriden de bir çekmeye çalışayım makineyi. Şöyle Biz de gördüğünüz gibi banyoda değil, farklı bir odada duruyor annemlerin evinde yer olmadığından. Bunu gidere bağlamanıza gerek yok. Fişin olduğu her noktada, prizin olduğu her noktada kullanabiliyorsunuz. Bu makinelerin avantajı zaten bu. İyi günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.